Afrika'ya gidiyor ve Zulu kabilesiyle birlikte yaşamaya başlıyor. Ve kabile yıllarca gözlemliyor.
Aile dizimi nedir? Nasıl işler? Kişisel gelişimle bir ilişkisi var mıdır veya farkı var mıdır? Bunları bize açıklasanız hem de izleyenlerimiz de aydınlanmış olur.
Aile dizimi Bert Hellinger, Alman bir psikolog kendisi. Berthellinger tarafından bulunmuş bir yöntem aslında. Berthellinger misyonerken Afrika'ya gidiyor ve Zulu kabilesiyle birlikte yaşamaya başlıyor. Ve kabile yıllarca gözlemliyor. Gözlemlediğinde bakıyor ki kabilede her şey çok yolunda gidiyor. Yani devam eden ve rutin hale binmiş sorunlar yok, konular yok. Ve bunun nasıl olduğunu gözlemlediğinde her gün bir ritüelle herkesin birbiriyle helalleşerek yatağa girdiğini görüyor ve sonrasında bunu alıyor ve psikoloji alanına adapte ediyor. Ve bu bir terapi yöntemine dönüyor. Yani bir nevi psikoterapi de diyebiliriz aslında buna. Ve bu çalışma hem bireysel yapılabiliyor hem grup çalışması olarak yapılabiliyor. Bir grup insan bir araya geliyorlar. Ev almakla ilgili bir konun var mesela. İstiyorum istiyorum ama alamıyorum bir türlü ev. Bunun nedeni ne olabilir diyorsun. Bizler, yani dizimi açan kişiler kendimize kolaylaştırıcı diyoruz. Ve bir grup arkadaşımız, o alanda temsilci olmak isteyen kişiyle beraber çalışmaya başlıyoruz. Ve sen orada anneni, babanı, dedeni temsilci olarak o arkadaşlarımız arasından kaldırıyorsun. Bir anda o temsile kalkan kişiler senin aile bireylerin gibi davranmaya başlıyorlar. Aslında bunu şöyle de söyleyebiliriz. Yani bir projeksiyon tutuyoruz. Yaşamın bundan belki elli, belki yetmiş, belki yüz elli sene önce yaşanmış bir sahnesi bu alanda temsilcilerle birlikte tekrar açığa çıkmış oluyor.